Şimdi şarkıda yakalarsam dediği için hani sevgilin seni havada yakalıyor. Güvenebilirsin manasında. İnce anladın?
Bizim lokale gelen öküzler bu mesajı alacaklar mı hanım? Kolumdan bileziği yürüten müşteri var. Şimdi bu adamın senin güven temalı oyunculuk egzersizinden hislenme ihtimali ne sence?
Biz o öküzlere mi yapıyoruz bu elektronik müziği Hazer'in? Biz Lady Gaga, Hande Yener, Ankaralı Turgut kombine kütlesine sesleniyoruz. Kısmetse bu şarkıya single yapacağız. Ama ilk performansımız çok önemli. Selahattin'in yarın gece geliyor değil mi?
Geleceğiz herhalde. Eşek değiliz. Lady Gaga, Hande Yener, Ankaralı Turgut kütlesinin bir yerine isabet ediyorumdur herhalde.
Kız çok heyecanlı. Bir daha mı prova alsak? Hadi.
Yetti, yetti. Gözünü seveyim, yetti. 2 haftadır bu dansı seyrediyorum ben ya. Vallahi çıkar ben dans ederim o derece yani. Al, al bak, al. 1, 2, 3, 4. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan, yakalarsam tık tık. <laughs> Ha, tabii şimdi burada teorik olarak Zerre'nin kucağında olman gerekiyor. Ama telefonu çalarsa doğru Taksim ilk yardıma.
<laughs> Kız vallahi maymun gibi aynısını yaptı, görüyor musun?
Teveccühün. Şimdi bazı denyolar yavaştan voltalarını alırlarsa vatandaşın işi gücü sevişesi vardır belki. Halk Tülay'ın evini doldurdu, vatandaş manitasıyla sevişemiyor. Ben de yavaş yavaş kalkayım o zaman.
Sen nereye oğlum?
İş adamları şeysine söz verdim. Şimdi gitmezsem ayıp olur, beklerler. <laughs>
Sağlıcakla.
Hoşça kalın.
Ben de ne yapayım? Çıkayım biraz.
Sen nereye oğlum?
Ahmet abiyle biz bu akşam sinemaya gideceğiz de Yedi Samuray.
Ay öteki altısını seyrettiniz mi ki? Ayol nasıl vakit buluyorsunuz böyle şeylere? Ha? Maşallah, maşallah.
Anneciğim, ben de markete gidiyorum kapanmadan. Eksikler vardı da. Haydi.
Bence bir parti var ve bir tek biz davetli değiliz.
Böyle janjanlı takım elbiseli böyle. Ondan saçlarını arkaya doğru tarıyor. Evet. Efendim böyle piknik tip kısa boylu bıyığı var bıyığı. Ha. Ha.
İçeride.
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 Sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık, bak yakalarsam tık tık tık, bak yakalarsam tık tık tık, bak yakalarsam tık tık tık.
Selahattin? Ne yapıyorsun sen burada?
Bak, ben Adıyamanlı iş adamları
Babamı mı takip ettin?
maalesef.
Ne yapıyor burada Selahattin?
Şimdi ben söylemek istemedim ama bu aralar bazı şüpheli telefon konuşmalarını yakaladım. Gülistan ve takip ettim kendisini.
Şimdi beni alakadar etmez <clears throat> özel hayatıdır. Belli ki mutsuz, mutsuz. Felekten bir gece istedi veyahut merak etti. Beşer şaşar. Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır. Şimdi Gülistancığım, herkesin evliliği, cinsel hayatı bizim gibi değil Gülistancığım. Bari dedim yalnız bırakmayayım.
Ha. Ay yeminle şoke oldum ya. Elim ayağım titredi böyle.
Hayır, yaşlı adam. Bir el atan olur, senet imzalatan olur, bir şey olur. Bu işin mafyası var, mufyası var, şeysi var. Yani ben böyle uzaktan, çaktırmadan, yüz göz olmadan keseyim dedim. Yani ne olur ne olmaz.
Ay, Allah korusun Selahattin. Ah babacığım, ah babacığım. Cihangir babamı da bozdu Selahattin. Ne yapalım biz şimdi? Ha?
Bırak gelsin, İstediği zaman gelir.
Ha öyle mi diyorsun? İyi. Ben de dedim, çok affedersin bu Selahattin dedim acaba bir yerlere mi gidiyor? Öyle peşine düşeyim dedim.
Allah düşürmesin, Allah düşürmesin Gülistan. Senin de bu kıskançlıkların yani hani bitirdi bizi yani vallahi. Hadi yürü gidelim. Hadi gidelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Selahattin abi.
<laughs> Gülistan, 3-5 kuruş para veriyorsun. Bir gecede abileri oluyorsun. Ya yalan dünya. Vallahi yalan dünya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.